Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum. Polo kendini kilitledi. Uzun zamandır yoktum. Biliyorsunuz zaten neden yoktum. Bir de üniversite okuduğum için e, şu anda sınavlarım vardı arkadaşlar. Bu hafta bitiyor. Ben de bugün sizlere kendi aracımı incelemek istedim. Biliyorsunuz birçoğunuz, belki de bilmiyorsunuz. Belki de bu videoyu daha ilk defa izliyorsunuz. Beni ilk defa görüyorsunuz. Beni ilk defa görenler için de aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olursanız beraber çok güzel videolarda eğlenebiliriz arkadaşlar. Bugün sizlere Volkswagen Polo çekeceğim. Kendi aracımı inceleyeceğim. Çok fazla uzatmadan şimdi videoya geçelim. Çok fazla ses var. Umarım güzel bir video çıkar. Pol sürüş yapacağız. Viraj testleri, işte yakıt tasarrufu nasıl falan hepsinden bahsedeceğim. Hadi şimdi anlatmaya başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi benim manitam burada arkadaşlar. Volkswagen Polo. Aracım iki bin on dokuz model, hatasız. Tabii ki de olmazsa olmaz, boyasız, tramersiz bir araç arkadaşlar. Ee, <laughs> kesinlikle yani hatasız, boyasız, tramersiz. Fiyatı şu anda üç yüz bin lira. Belki şimdi üç yüz yirmi olmuştur. Evet, az önce bir haber geldi. üç yüz elli bin lira olmuş arkadaşlar. İkinci el piyasası aracımın. Videoya başlayalım. iki bin on dokuz model Comfortline paket, orta paket, bir sıfır T S I turbo beslemeli bir motoru var. Çift kavrama, D S G şanzımanlı Volkswagen Polo. Bu aracı bir buçuk sene önce satın aldık ve bir buçuk sene önce bu araba tamı tamına yüz on bin T L idi. Bugün üç yüz elli bin T L diyorlar. Şaka gibi. Asla ilana koymuyorum. En son iki yüz ellide bıraktım. Daha da ilana koymadım. İnsanları dolandırmaya gerek yok. Zaten bebek gibi arabam. Benim canım kızım. Ben onu çok seviyorum. Evet. Aracımızda neler var neler yok onlardan bahsedelim. Ön arka park sensörleri standart olarak geliyor. Jantlarıma belki birazcık dikkat çekebilirsiniz. Jantlarım e, aslında fabrika çıkışı jantlar. Şu an birazcık sökülmüş. Önceki videoları izleyenler bu jantların nasıl yapıldığını, e, sökülebilir boyayla nasıl boyandığını bakabilirler arkadaşlar. Normalde burada bir katman var, siyah katman var. Altındaki gerçekten orijinal fabrika çıkışı jantlar. Ya gidip bir yeni bir siyah janta para vermek istemedim. Veya fırın boyayla gidip buraya zımparalatıp üzerine siyah kalıcı atmak istemedim. Böyle sökülebilir tarzıyla yaptım. Bu altı ay, bir seneye yakın çok güzel tutuyor. Markaları da var zaten. İsteyenler olursa yorumlarda söylerim. Çok hoş görüntüsü oluyor. Ben bunu kullandım. Lastiklerim dört mevsim Michelin lastikleri yüz seksen beş altmış beş R on beş. Bunu yeni aldım arkadaşlar. Uygun fiyata aldım. İyi ki de aldım. Çünkü yağmur, kar, kış demeden hepsinde gidiyor vallahi. Çok güzel oldu. Zaten yaz lastiklerim elli binde bitti arkadaşlar. E, çok aktif olarak kullandığım için böyle. Şurayı soracaksınız. Arabayı ilana koyduğum zaman bir gün sonra buraya birisi sürtmüş. Allah'tan buraya çıkmamış. Yoksa çok sıkıntılı bir durum olabilirdi. Burayı artık boyatmadım. Ne zaman boyatırım bilmiyorum. İnanın onlara bile vaktim yok arkadaşlar. Dersten, işten onlara vakit ayıramıyoruz. Gündüz ledlerimiz burada yanıyor. Onun haricinde halojen bir e, far tasarımımız var. Ve dörtlerimiz de burada yanıyor. Klasik Polo zaten bilen bilir. Ee, yeni kasasının bir önceki kasası. Artık yeni kasa dört yüz elli bin lira olmuş. Ona güle güle diyoruz arkadaşlar. Artık ben de düşünmüyorum yeni kasayı. Lastikler de çok çekici durmuyor mu ya? Baksanıza şöyle.
Çok şık duruyor. Aynalarımız tabii ki de katlanır değil. Mekanik. Gidiyor mu geliyor mu? Geliyor gördüğünüz gibi. Burada L E D sinyal lambalarımız var. Aynı zamanda bu yedi yirmi dört yanıyor arkadaşlar. Bu arada bu korna olayını ben gizli özellikle açtırdım. Aracımda birçok açılmış gizli özellikler var. Onları da sizlere aracın içinde de göstereceğim. Şöyle arkaya doğru yavaş yavaş gelelim. Çok uzatmak istemiyorum ya. Klasik zaten Polo. Bildiğiniz Polo. Evet, aracım gerçekten R mı diye sorarsanız tabii ki de değil arkadaşlar. Bizim e, ülkede R Polo'nun ne iş var? R-Line Polo'nun ne iş var? Yani o motorla gelmez zaten, siz de biliyorsunuz. Arka park sensörlerini görebiliyorsunuz. Burada stoplarımız L E D olarak yanıyor. Geri lambamız da burada var arkadaşlar. Ya ben bu stopları L E D deyince bana kızıyorlar. Bence L E D arkadaşlar. L E D yanıyor yani. Halojen bir görüntüsü ben göremiyorum. L E D demek istiyorum. L E D olsun L E D. Üst tarafta köpek balığı anten yok. Kendim yapabilirdim ama gereksiz buluyorum. Küçük Polo'ya böyle köpek balığı antenler falan benim çok fazla hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Arkayı gördüğünüz zaman zaten plakalıklardan hemen dikkatini çekiyorsunuz. Plakam çok güzel değil mi ya? dört yüz dört. Bir not found. Hani gerçi gerçekten bir R-Line olsaydı onun havasını da çok güzel atabilirdim. Dışarıdan görünümü bu şekilde. Jantlarım güzel. Ben jantlarımı çok beğeniyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar hep söküldü işte. Bunları tekrardan bir düzeltmem lazım. Tekrardan üzerine bir katmanla boyamam lazım arkadaşlar. Normalde çok güzel duruyor. Fotoğraflarını bırakırım sizlere. Araba zaten yıkandığı zaman bir güzel duruyor. Onun haricinde gün içerisinde leş gibi. Şöyle çift korna kombinasyonumuz. Bunu bilerek yaptırdım. A V M'de ben arabayı çok kaybediyorum arkadaşlar, o yüzden. Evet. Bagajım bu şekilde. Montlarım var. Küçük, yeterli. Yani geniş bir aileye sahip değilseniz bu bagajı özenle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bagajımızı kapatalım. İçeriye bakalım. İçeride durumlar ne? Bakın şöyle bir YouTuber'sanız burada bir bilgisayar çantanız vesaire olması gerekiyor. Arkası bu şekilde. Şurada çok hızlı şarj edebilen U S B çıkışlarımız var. Önden görünümü Polo'nun bu şekilde. Zaten birazdan pol sürüşte sizi kafama alacağım arkadaşlar. Buralar böyle sert. Kısa kısa geçiyorum ki çok fazla uzatmayalım. Zaten pol sürüşte çok güzel şeylere değineceğiz. Evet. GoPro'muz burada ayarlanmayı bekliyor. İçerisi genel olarak bu şekilde. Bu arada gizli özelliği hani nerede yaptırırız diye sorarsanız yorumlarda veya Instagram'dan bana ulaşırsanız sizlere söyleyebilirim. O zaman fazla uzatmadan sizi kafama alıyorum. O zaman geçelim. Bismillah. Evet, Polomuzun içine bindik. Kontrollerimizi sağladık. Telefonumuzu buraya koyalım. İlk önce bir şu dikiz aynamı güzel bir ayarlayayım. Aynalarım sağlam. Koltuk gidiyor mu geliyor mu? Gitmiyor. Evet. Takalım. Gördüğünüz gibi kadran selamlama. Bunlar da gizli özellikle geldi. İlk başta isterseniz ona gireyim. Gizli özellikle ne geldi diye sorarsanız. Bakın burada multimedya ekranında. Bu hep parmak izi arkadaşlar. Ne kadar silsem de bu ekranlar böyle piyano bile gördüğünüz her şey çok fazla parmak izi oluyor. Yani başta bir çok sinir oluyorsunuz ama sonrasında alışıyorsunuz ya. Burada yakıt verileri var. Bunlardan zaten ben bahsedeceğim. Şu geliyor arkadaşlar. Offroad bilgileri geliyor. Onun haricinde şurada sürüş eğitim modu geliyor. Sinyal verdiğinizde falan buralar yanıyor.
Hızınızı gösteriyor ortada. Bu geliyor gizli özellikle. Onun haricinde işte o demin dışarıda gördüğünüz korna sesi var. Kadran selamlamamız var ve uzun yolda uzunları vurduğunuz zaman gündüzleri kısıp bütün elektriği uzunlara veriyor ve orada bir patlama gerçekleşiyor. Orada çok güzel. Onun haricinde içerisinde bakın şöyle bildiğiniz klasik Polo dizaynı diyebildiğimiz kokpitimiz var arkadaşlar. Otomatik klima sistemimiz Comfort Line paketi olduğu için bunlar da standart geliyor. Onun haricinde burada kapı kilitleme yerlerimiz var. Şöyle kilitlensin. Buralar sert. Şurada E, ayna ısıtmamız var. Katlanır ayna yok demiştim arkadaşlar. Şu simli detaylar benim çok hoşuma gidiyor. Zaten e, bunu kişiselleştirebiliyorsunuz ama e, üzerine kaplama da yapabilirsiniz. Maliyetli. Bence bu da güzel duruyor. Fena değil. A istasyonundaki ses sistemi, bu arabanın harika bir ses sistemi var. Standart sistemi ama gerçekten çok güzel. Bakın burada işte motor sıcaklığımız, yakıt göstergemiz. Şu bir de burada bir yazıyor arkadaşlar. Ben onun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Hani biliyorsanız yorumlarda belirtin. Bu bir ne demek yani? Hiç oraya dönmüyor ibre. Genelde bir bölü ikiye geliyor. Onu söylerseniz sevinirim. Bilgi ekranımız var arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi her şey yazıyor. Aracımızı bir çalıştıralım. Zaten hemen rölanti alıyor kendini. Şu başlangıçtan itibaren sıfırlamadan önce şöyle bir uzun süreli sekiz nokta iki, yakıt aldıktan sonra dokuz nokta bir, başlangıçtan itibaren altı nokta altı. Bu ben e, sabah okula gittim arkadaşlar. Yani yaklaşık bir altmış altmış beş kilometre yol yaptım. Onun yakıt ortalaması hem sabah sekizde çıktım evden İstanbul trafiğiyle birlikte hem de normal e, boş yolda geldim. Şu kablo çok uzun değil mi? Baksanıza Allah aşkına, bu nedir ya? İşte bu arabayı tek başına kullanmadığım için böyle oluyor arkadaşlar maalesef. Bunu buraya dolanınca da çok sinir oluyorum. Siz de sinir olursanız artık kusura bakmayın. Şunu hemen takalım. CarPlay'imizi bağlamak istiyorum. Bu arabada CarPlay olmadan asla ve asla gitmiyorum arkadaşlar. D S G şanzımanımız, bakın hep yanları soyuldu. Artık elli bir binde araba. Buralar stop start ayarları, park sensörleri, el frenimiz bu şekilde arkadaşlar. Manuel. Evet, kol dayamam da var burada. Burada CarPlay zaten hepiniz standart olarak bunu biliyorsunuz. İnşallah şarkı açılmaz, telifi de yemeyiz. Bismillah diyerek yolumuza başlıyorum. Ama ilk önce kontrol edeceğim. Biz inşallah kayıttayızdır. Evet, dört dakikadır kayıt alıyoruz. Bunu kapatalım. CarPlay göstermek için bağladım. Arama falan gelirse artık oraları kırpacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, bismillah. Hadi çıkalım. Güzel bir Polo test sürüşü yapalım sizlerle arkadaşlar. Bugün de öyle bir güneş var ki. Ama ha bakın. Evet, arama gelir mi diye sordum. Hemen arama geldi. Yani arkadaşlar dedim ki arama marama gelir mi dedim. Lak diye arama geldi. Canım abilerim, çok severim. Hiç aramazlar. Tam videoya başlayacağım, arıyorlar. Evet. Polo bir sıfır doksan beş beygir, yüz yetmiş veya yüz yetmiş beş Newton metre tork gücü üretiyor. Sıfır yüzünün sıfır yüzünün de on saniye olduğunu söylüyorlar. Neden söylüyorlar dedim. Çünkü gerçekten harika, atik bir araba Polo arkadaşlar. Haydi bakalım bir çıkalım. Sahil yolunda geçen gün bir Reels attım. Burada güzel virajlar var. O virajları e, Polo'yla yüz otuzla falan döndüm arkadaşlar. Baktım herkes yorumlara yazmış. Yok Clio, Clio ile ben iki yüzle giriyorum. Yok şöyle giriyorum. Ya arkadaşlar yani yüz otuz da normal bir hız. Neden öyle tepkiler verdiğinizi anlamıyorum. Bu arada Reels'larımı izlemeyenler zeyd nokta bey Instagram adresime gidip Reels'larımı izleyebilirler. Çok güzel Reels'lar paylaşıyorum. Şimdi şuradan gidelim. Sinyalimizi de verelim. En sola yapışalım. Buradan döneceğiz. Güzel bir test sürüşü yapacağız arkadaşlar sizlerle. İlk şundan bahsedeyim. Araç elli bin kilometrede ve yaklaşık ee, bir buçuk iki seneye yakındır bizde. yüz on bin liraya aldık. Bugün üç yüz elli bin lira yazıyor arabam nokta com'da. Sahibinden de fiyatlar o şekilde. Yani tamam, fiyatlara fazla girmeyelim. Biz normal eğlencemize bakıp şöyle bir video çekelim. Bu arabanın en sevdiğim özelliklerini anlatmak istiyorum sizlere. Birincisi atikliği. Gerçekten aşırı atik bir araç. Yani Polo deyip geçmeyin diyorum sizlere. Ha, tabii Ibiza bundan daha iyi. Onu söyleyebilirim. Güç olarak Ibiza bundan daha güçlü bir araba. yüz on beygir güç taşıdığı için. Ama Polo harika. Bakın mesela şimdi şöyle bir viraj dönelim. X beş dönemiyor virajı arkadaşlar. Neden X beş dönmüyorsun virajı? Tabii adam günlük kullanımla gidiyor şu anda. Ben test, yani sizlere her şeyi gösterebilmek adına böyle giriyorum. Tabii ki siz de hızlı girmeyin arkadaşlar. En son viraja girdiğimde ben de patladım zaten maalesef. Evet, Astra o kadar kararsız kaldı ki bir türlü giremedi. Gir gir, yapış yapış. Astra'nın sürücüsü galiba hayali sürücü. Atikliği çok iyi. Passat girmeye çalışıyor, girme. Bakın. Yani çok güzel hızlanıyor ya. iki bin beş yüz devir çeviriyor yüz onla giderken. Normal. Burada çeyrek gaz yapıyorum. Evet, Astra makas atıyor. Siz atmayın arkadaşlar. Bakın. Rahat rahat. Burada ayağınızı şöyle e, iki litrelerde, iki buçuk litrelerde tutabilirsiniz. Bu arada böyle arabaların, ve farkındaysanız şu anda rüzgar sesi bayağı geliyor. Yol sesini alıyorsunuz ama rüzgar sesini daha fazla alıyorsunuz. E, Polo gibi bir araçta zaten bence alın arkadaşlar, yani almanız gerekiyor. Nasıl yakıttan tasarruf edebiliriz Zeyd diye sorarsanız, ben her gün bakın serbest sürüş modu diyor. Ayağınızı gazdan çektiğinizde bu serbest sürüş modu arkadaşlar. Burada motorla tertibatını kesiyor ve sizlere yelkenli mod dedikleri, yani silindiri aldığında da aynı şeyi söylüyorlar ama bu serbest sürüş modu biraz daha e, deviri komple indiriyor. Burada vites kutusundaki dişleri birbirinden ayırıyor arkadaşlar ve sizlere sadece e, sürtünmeyle gitmenizi sağlıyor. Bu sayede de yakıttan tasarruf etmiş oluyorsunuz. Yakıt, şöyle değinmek istiyorum. E, uzun süreliye baktığımız zaman bizim sekiz nokta iki. Bakın buradan kar ayarlarına geldiğiniz zaman araç ayarlarına bir daha basıyorsunuz. Offroad bilgileri, konfor tüketicileri, sürüş eğitim modu. Buradan değiştirelim.
Araç yakıt aldıktan sonra yüz doksan kilometre yol yapmış. dokuz saat kırk yedi dakika kullanmışız. Ortalama hızımız on dokuz kilometre hız. Biliyorsunuz zaten şehir içi kullanım bu tamamen. Ve dokuz nokta bir litre yakmış. Bu İstanbul trafiğinde tamamen kalan bir aracın yakıt verisi. Bu da uzun süreli sekiz yüz yetmiş iki kilometre yol yapmış. Ortalama hızı yirmi kilometre hız. kırk bir saat kullanılmış. Bu da İstanbul trafiğinde. Çünkü bu ortalama hızdan bunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. sekiz nokta iki litre yakmış. Burada bu arada bunlar kendini üç bin beş yüz kilometre ve dört bin kilometrede bir sıfırlıyor. Şu anda o yüzden bu, bu şekilde veriler var. Normalde bizde yedi buçuk falan oluyor arkadaşlar. Demin mesela ben altı buçuk litre yaktım dedim. E, altmış altı yetmiş kilometre arası yol yapmıştım. Ve sabah sekizde İstanbul trafiğiyle e, belki bilenler bilir, Yenibosna'dan Maslak'a gittim arkadaşlar. Ayazağa'ya gittim. Benim okulum orada. Ve sabah İstanbul trafiğiyle bir saat on dakikada gittim. Normalde yol otuz kilometre. bir saat on dakikada gittim. Dönüşte de yarım saatte döndüm. Ee, yol durumunda da araç altı buçuk litre yaktı. Çok normal bir durum. altı buçuk litre bu verisi bence güzel. Çünkü e, tabii ki de bu altı litreye de düşebilirdi. beş buçuk litreye de düşebilirdi. Bir de ben sabah sınavım var diye birazcık hani hiç yakıtı düşünmeden birazcık basa basa gittim arkadaşlar. E, bu yüzden de birazcık e, yakıt yakmış olabilir. Normal gittiğim zamanda da dört buçuk litreleri, beş litreleri görüyorum ama okuldan dönünce, çünkü okula giderken bu verileri asla göremiyorum arkadaşlar. E, sadece sabahları böyle çok fazla sıkışık trafikte kalmıyorsanız, benim demin verdiğim örnekteki gibi işte işe git gel sabah bir saatte işe gidiyorsanız, dönüşte de yarım saatte dönebiliyorsanız veya akşam trafiğine kalıyorsanız maksimum yakacağı yedi litre, yedi buçuk litre arkadaşlar. Bu da birazcık yakıtı düşünürseniz. Ha, yakıtı düşünmeden şöyle basa basa giderseniz o zaman da yakacağı sekiz buçuk dokuz litrelerde. Polo bu konuda birazcık e, size tam olarak istediğinizi vermeyebilir. Yakıt konusunda böyle ama atiklik konusunda gerçekten mükemmel bir araç olduğunu söyleyebilirim. Evet, ani frenler, polis çevirmeleri. Burada polis nedense bu saatte çeviriyor. Niye bu saatte çevirirsin? Tam benim video çekeceğim zamanı bulmuşlar. Son iki test sürüşü videomda da sürekli polis çeviriyor. Evet polis abiler, GoPro'ya selam yollayın. Akşam kanaldasınız. Evet, şimdi yavaştan başlamak istiyorum. Bakın atikliği görüyor musunuz? Bakın nasıl hızlanıyor bakın. bir sıfır üç silindirli. Buna diyorlar ki Audi'nin yarısı. Yani Audi'nin motorunun yarısı diyorlar arkadaşlar. Çok güzel hızlanıyor. Bu arada makas atıyorsun diyenler olacak şimdi. Makas atmıyorum gördüğünüz gibi. Normal gidiyorum. Evet, böyle vatandaşlar yüzünden viraj testini maalesef yapamıyoruz arkadaşlar.
Bakın basıyorum şu anda. Geç girdik viraja, o yüzden fazla gidemiyoruz. yüz onla falan tırmandık ve ben tekrardan buradan döneceğim. Yani böyle araçlar yüzünden maalesef maalesef şu sol şeridi neden amacına uygun olarak kullanmazsınız? Gerçekten çok sinir oluyorum bu duruma. Sabah okula giderken de böyle arkadaşlar. Sol şeritte duruyorlar. Bütün trafik sol şeritte oluyor. Sağ akıyor, orta akıyor ama sol tıkanıyor. Neyse, basa basa gidiyoruz. Şu an şöyle bir viraj dönelim. yüz ile dönüyorum. yüz on. Açıktan dönüyorum şu anda. yüz yirmi ile dönüyorum. Aşırı güven veriyor bu arada. Yavaşlıyorum ki E D S var arkadaşlar buralarda. O yüzden şöyle biraz daha yavaşlayalım. Evet, güneşi yine karşımıza aldık maalesef. Bu arada yakıt lambamız da yandı. Hiç sevmediğim bir lambadır kendisi. Deminden beri bu arada basıyoruz. yedi nokta sekiz litre yakmış. Burada da zaten gösteriyor. Karpeli açalım. Burada daha güzel bir görüntü oluşsun. Burada ufak bir trafik var demiştim. Şimdi viraja girince açacağım arkadaşlar. Bu arada bir ses kalitesini göstereyim. Vallahi ben dediğim gibi Polo'nun ses sistemine bayılıyorum. Bu arada dokunmatik ya. Daha dokunmadan hemen algıladı. Şuralarda dokunmatik şeyler var arkadaşlar. Sensörler var. Ses sistemine bayılıyorum Polo'da. Gerçekten hani güzel bir dinleyiciyseniz bu aracın ses sistemi sizi tatmin edebilir. Hadi artık viraj gelsin. Polo'nun en büyük eksikliğini söyleyeyim. Hız sabitleyici yok. Çok mu gerekli? Evet, çok gerekli arkadaşlar. Yani benim için çok gerekli. Hız sabitleyicinin Polo'da olmaması kötü bir şey. Polislere yine selam veriyoruz. Sadece ticarileri mi şey yapıyorlar acaba? Büyük ihtimalle kış lastiği ee, kontrolü yapıyorlar şu anda. Evet, kış lastiği olmayanlara güzel bir kontrol yapılıyor. Biz tekrardan şöyle viraj testlerimize başlayalım. Evet, yine sol şeridi kapatan Kartal. Arkadaşlar üç sıfır turbo beslemeli motor var herhalde. Bu solu kapatmış. Sonra sağdan geçince arkadaşlar diyorsunuz ki arabayı niye sağdan solluyorsun? Yani arabanın sağından niye arabayı geçiyorsun diyorsunuz. Gördüğünüz gibi alın bak, bunlar yüzünden işte. Burada viraj kasacağım birazcık. Bakın yüzde gidiyorum. Gördüğünüz gibi ben de birazcık cebelleşti ama tutundu arkadaşlar. Şimdi sizi dünyanın en pahalı yerine sokuyorum.
Dünyanın en pahalı yerine geldik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bir koklayıp sonra testimi yavaş yavaş bitireceğim. Evet, Polo videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım Volkswagen Polo'yu, benim güzel kızımı beğenmişsinizdir. Şimdi gidip video editleyip inşallah bugün sizlere paylaşmaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.